Merhabalar YouTube, Uma Musume'nin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de support kartların tier listesini yapacağız ama burada aslında tam olarak bir tier liste yapmayacağız. Sadece birkaç tane özellikten bahsedeceğim ve birkaç tane kartı sadece yerlerine koyacağım. Çünkü şunu bilmekte yarar var. Diğer seferde diğer karakterlerin tier listesini de yaptığımda da söylemiştim. Bu oyunda çok fazla oynanış çeşidi var. Her karakteriniz farklı bir oynanışa, farklı bir oynanışı var. Ve sizin de bu farklı oynanışlara göre karakterlerinizi ayarlamanız gerekiyor ve benzer şekilde support kartlarınızı ayarlamanız gerekiyor. Bu nedenle de tam olarak bir tier listesi yapmak doğru olmuyor. Evet, bazı kartlar var ve bu kartlar diğerlerine kıyaslandığında daha iyiler. Ama genel çerçeveye baktığınızda bir iki tanesi dışında böyle çok fazla ön plana çıkan yok. Ki şu anda zaten gördüğünüz gibi buradaki bizim bütün kartlarımız güncel olarak bir iki tanesi eksik olabilir. Çünkü bu galiba Temmuz ayında. Daha şu anda Eylül ayına geldiğimiz için arada birkaç tane muhtemelen daha kart çıkmıştır. Hatta şu gelinlikte olanlar falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama neyse, onlar önemli değil. Burada gördüğünüz gibi şu anda bu kadar kart var diyelim ama şurada gördüğünüz gibi aslında Japon server'ı falan bizden bayağı bir önde ve gördüğünüz gibi tonlarca kartları var. Burada R'ler de var bu arada, R olanlar da var aynı zamanda. Belki burası sadece hani bizim server da olabilir, yani global server da olabilir. Buna da tam emin değilim ama bir sürü kart var. Ve bu bir sürü kartı tam olarak düzgün bir sıraya koymak doğru değil. Çünkü oyunda çok fazla stil var. Bunların en önemlisi mesela önde koşucu mu olacak karakteriniz, hızlı koşucu mu olacak, sadece yani sprint karakteri mi olacak, yoksa uzun koşulara mı katılacak, stamina'ya mı ihtiyacı var, hıza mı ihtiyacı var falan filan gibi konuların hepsi aslında çok önemli ve bunların hepsini dikkate almanız gerekiyor bir kartı ayarlarken, hangi kartları almanız gerektiğini ayarlarken. Bu yüzden de aslında bir kariyere başlamadan önce tek yapmanız gereken gidip o karakterin support kartlarına bakmak. Ve bunu internette zaten yapan bir sürü site var. Siz hangisini kendinize en uygun görüyorsanız gidip oradan bakmanız daha iyi olacaktır. Böylelikle yani tier listesine falan çok da bakmanıza gerek kalmayacak. Diğer taraftan bir de şöyle bir şey var. Bu oyunda diğer çoğu oyunun aksine, yani tabii bazılarında yine var böyle şeyler ama burada gördüğünüz S R olanlar bazen S S R'dan daha güçlü olabiliyorlar. Buna da dikkat etmeniz lazım. Hani bazı statlar açısından gerçekten böyle ön plana çıktıkları noktalar olabiliyor açıkçası. O yüzden de buna da dikkat etmeniz oldukça iyi olacaktır. Mesela, mesela hangisi olabilir? Şu mesela, bu muhtemelen A'ya gelir ama şu mesela C'ye gelir gibi. Bu tarz şeyler var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Benzer şekilde şunu da A'ya koyabiliriz. Sonra bakayım, burada tanıdıklarıma bakmaya çalışıyorum bu arada. Galiba şu da benzer şekilde bu da. Ve bunların her biri de aslında farklı oynanış türlerine göre size bonuslar sağlıyor. Bunu mesela şu sitede çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Burada tier listesi de var. İsterseniz buraya da bakabilirsiniz aynı zamanda. Bunu, bu siteyi muhtemelen aşağıya linklerini koyarım. Aynı zamanda tier listesini de koyarım. Ama gördüğünüz gibi mesela burada şu karakter, şu karakter benim az önce koyduklarım, başka şu vardı. Az önce koyduklarımda şunlar falan da varmış mesela. Bu S S R'lar da burada gördüğünüz gibi önemli plandaymış ama şöyle mesela aşağı geldiğimizde gördüğünüz gibi Frontrunner için olan support kartlarını bunları öneriyor mesela. Burada önemli noktaları bunlardan bahsediyor. Benzer şekilde geçtik, burada Pace Chaser olarak bu kartların daha iyi olduğunu öneriyor. Daha sonra Late Surger olarak bunların daha iyi olduğunu öneriyor. Benzer şekilde End Closer olduğunda bunların daha iyi olduğunu öneriyor. Daha ileri gidersek Debuffer olarak bunların daha iyi olduğunu öneriyor. Mesela bu durumda Rice Shower'ın kartı daha ön plana çıkabiliyormuş. Eğer yani Rice Shower aldınız muhtemelen hani Agnes Tachyon da aynı şekildedir. Hiç oynamadım daha. Bu arada bir sonraki videoda muhtemelen Agnes Tachyon oynayacağım. Ama emin değilim, belki olmayabilir. Mesela o tarz karakterlerde debuffer olduğundan bu daha ön plana çıkabiliyor. Tier listesinde daha üste çıkabiliyor ama şurada gördüğünüz gibi ben bunu tier listesinde alt sıralara koydum. Çünkü genel oynanışta aslında bu çok fazla oynanmadığı için. Ama siz mesela aldığınız böyle bir karakteri, yani debuffer ihtiyacı olan bir karakteri, bu durumda yani bu tier listesine bakmanız gördüğünüz gibi tamamen bir hata oluyor. Çünkü eğer bir debuffer oynayacaksanız bu karakteri buraya koyuyorsunuz, bu kartı. Bu yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi her oynanış türüne göre mesela burada koymamışlar ama yani sprinter mı olacak, yoksa long mu olacak ya da mile mi olacak, middle mı olacak, bu tarz koşulların hepsine de yine bakmanız gerekiyor. Bunların her biri karakterinize göre bakabilirsiniz. Mesela Mejiro McQueen'i aldığınızda daha çok uzun yarışlara gireceğinizi biliyorsunuz. Buna göre kartlar alıyorsunuz falan filan. Bunlara dikkat edin işte. Diğer taraftan gelecek olursak en önemli kartlar var. Bunlar diğerlerine göre yani istatistik olarak çok daha iyiler. O yüzden hani bu karakterler birazcık daha en üst seviyede oluyorlar ki bunların en önemlisi şu anda Kitasan Black. Yani Kitasan Black çok uzun bir süreliğine tier listesinde kalıyor. Yani şu anda güncel metada olduğumuz için bunu söylüyorum bu arada. Çünkü Japon serverı bizden şu anda yaklaşık olarak dört yıl önde ve bir sürü kartları var. Ve yine de Kitasan Black çok üst sıralarda genelde yer bulabiliyor. Bazı, yani hala çoğu tier listesinde birinci sırada. O yüzden Kitasan Black kesinlikle almanız gereken ve kasmanız gerekenlerden birisi. Buna dikkat edin. Bunun dışındakilerin hiçbirine o kadar yani kasmanız çok önemli diyemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi hani Japon serverı var. Japon serverında şu anda gelen kartlar var. Onlara kıyaslandığında hani bizdeki kartların çoğu çok güçsüz. Yani Japon serverında mesela şu anda neler oluyor hiçbir fikrim yok. Geçten bir tane videolarına baktım. Yani o kadar tuhaf şeyler oluyor ki Nasıl kasıyorlar böyle karakterleri, böyle robotlar falan çıkıyor bir yerlerden, hiç anlaşılmıyor yani ne olduğu. O yüzden yani oyunun şu aşamasıyla ileriki aşamasını karşılaştırmasını yapmak birazcık zor açıkçası. Ve bu yüzden de yani buradaki kartların çoğu meta dışı kalma olasılığı çok yüksek. Hatta neredeyse hepsinin çok yüksek. Dediğim gibi Kitasan Black yine birkaç tane tier listesinde, hani Japon serverında dahi tier listelerinde hala üst sıralarda olduğunu gördüm. Onun dışındaki hiçbir kart ne yazık ki üst sıralarda olmuyor. Ama yani güncel sıralamalara bakarsak ama az önce gördüğünüz kartlar vardı. Mesela bu kartlar. Ondan sonra bakayım. Galiba buydu. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyor da olabilirim. Galiba buydu ya da. Bu muydu, bu muydu? Hemen bir şuradan bakacağım bir dakika. İkisi deymiş, tamam. Mesela bu kartlar şu anda tier listesinin en tepesi gibi görünüyor. Ama şu üç kart oyundaki standart bannerlardan alabileceğiniz kartlar olduğu için, yani her banner'dan alabiliyorsunuz. Birazcık daha bu kartlar reroll'a özel kartlar diyebiliriz. Yani reroll'da ilk hedeflediğiniz kartlar bu üçü oluyor. Benzer şekilde eğer ki Kitasan Black'in de banner'ı varsa Kitasan Black'i de elbette alabilirsiniz. Ona da rushlayabilirsiniz. Ama onun dışındakilerde hani bu üçü şu anda yeni başlayanlar için en çok önerilenler oluyor. Benzer şekilde işte bu kartlar var. Mesela şu kart var. Yine tanıdıklarımdan. Galiba şuradaydı değil mi? Ya da bu. Bu vardı sanki. Bu tarz karakterlerin hepsi. Mesela şu çok tartışmalı olan kartlardan biri. Bunu bazıları mesela çok üste koymuşlar. Yani çok üstte dediğim bu arada S'in S'te sadece bu dördü var. Yani genel olarak herkes bu dördünü kabul ediyor S'te şu anda. Bunun dışındakilerin hepsi A, B, C olarak geçiyor. Ama mesela bu kart bazı durumlarda bazı tier listeleri A'ya koymuş, bazı tier listeleri C'ye koymuş. En çok dikkatimi çekenlerden birisi buydu mesela. Diğer taraftan Haru Urara var. Haru Urara mesela her zaman en alttaydı. Ama tabii ki de Haru Urara'ya da uygun olan durumlar var elbette. Ama şimdi şöyle bir sorun var. Bu oyunda bir de en önemli noktalardan biri yine bu tier listesini yaparken. Genellikle oyunun en güçsüz istatistiği guts dediğimiz aslında cesaret diyebilir. Yani tam Türkçe'ye çevirdiği şey bağırsak aslında da. Yani cesaret diyebileceğimiz kısım istatistik. Onu genellikle yani hiç kasmanıza gerek görmüyorlar. Bunu Japon serverı da aynı şekilde söylüyor. Yani Guts'ı hiç kullanmayın diyorlar. Bu yüzden de ya Guts'a artı veren support kartların hepsi aslında tier listesinde çok düşük sıralarda. Şimdi burada hangileri olduğuna çok emin değilim açıkçası. Ama belki mesela bu da olabilir. Bilmiyorum tam olarak dediğim gibi hangileri olduğunu. Siz zaten yukarıda sembolünden görürsünüz. Bakayım buralarda bir yerde semboller var mı? Şurada gördüm, bir dakika. Şimdi mesela değilmiş o. Guts, Guts, Guts neredesin? Haru Urara'yı buraya koymuşlar mı?
Haru Urara'yı buraya bir yere koymuş olmanız lazım ama nerede? Üst sıralara mı koymuşlar acaba? Yok. Aşağı koymuşlar. Ha, gördüğünüz gibi şu ateş sembolüymüş ve bu ateş sembolü olanların hepsi tier listesinde gördüğünüz gibi alt sıralardalar. Şu üst sıralarda gördüğünüz gibi o işaretlerden hiçbiri yok. Ve bu dediğim gibi ilerleyen aşamalarda da aynı şekilde devam ediyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Guts olanları genellikle artı basmasanız da olur. Çünkü bu oyunda şöyle bir önemli nokta var. Paranız eğer support kartlarının hepsine artı basmaya çalışırsanız çok hızlı bir şekilde tükeniyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ve burada en önemli noktalardan birisi şu. Şöyle gördüğünüz hani daha basit olanlar, yani R olanların neredeyse hiçbirine artı basmamanız gerek. Hani oyunun başında belki istediği için bir iki tanesine böyle artı basabilirsiniz ama sadece bu oyunun görevleri kapsamında artı basacaklığınızdan olsun. Geri kalanları elinizden geldiğince basmayın dediğim gibi. Ama benzer şekilde yani bazı S R'ları ve S S R'ları da artı basmayabilirsiniz. Burada işte en önemlileri Guts olanlar mesela, o kadar basmanıza gerek yok. Diğer taraftan hani Speed veya Power ya da diğeri neydi? Stamina. Stamina, bu üçünde de yani belli açılardan artı basabilirsiniz. Burada işte gelirsiniz, hangi karakteri kasmayı düşünüyorsunuz? Mesela geldiniz Nice Nature kasmayı düşünüyorsunuz. Nice Nature'ın hangi karakterleri var, hangi kartlara ihtiyaç duyuyor, bunlara bakarsınız. Eğer bunlarda uygun bir şeyler varsa onlara artı basarsınız ve oynanış stilinize göre başlangıçta zaten beş tane karakter belirlemeniz gerekiyor. Sonra on beş tane karakter belirlemeniz gerekiyor. Buna göre işte her bir kartınızı tek tek listesini çıkarırsanız bu daha mantıklı olacaktır. Bu yüzden net bir şekilde burada tier listesi yapmak istemiyorum ama gördüğünüz gibi yani bunlar var en azından. Mesela şuraya birkaç tane S S R da koyalım. Vodka'dır mesela. Başka galiba Satona Diamond da yüksek sıradaydı. Bakayım bunu nereye koymuş Satona Diamond'ı. Sanki Satona Diamond'ı aynen aşağı koymuş. Demek ki o kadar da değilmiş. Sonra bir dakika, Special Week'in bir tanesi vardı. Çok net hatırlamıyorum ama Special Week'in, ha galiba şu. Tamam, galiba oydu. Onu neredeyse herkes üst sıralara koymuştu. Biz de koyalım öyle benzer şekilde. Şöyle şunu da buraya koyalım. Ki en azından hani bir tier listesinin temeli oluşsun. Ve Mejiro McQueen'e genellikle bir yerlere koyduğumu hatırlıyorum. O yüzden onu da üst sıralara koyacağım. Şu da bazı durumlarda işe yarıyor, bazı durumlarda işe yaramıyor. O yüzden onu da buraya koyacağım. Yani benzer başka tanıdığım galiba şu var. Onu da o yüzden üste koyacağım. Ve genel olarak böyle. Yani burada en önemli noktalardan birisi de bu arada üzerindeki karakterler de. Üzerindeki karakterlere genelde uygun şeyler oluyor. Haberiniz olsun yani. Üzerindeki karakter neydi güçlüyse onu güçlendiriyor. Böyle şeyler de var. Buna da dikkat edin. Ama genel olarak hani Support listesinin tier listi dediğim gibi bu şekildeydi. Yani hepsini burada net bir yere koymak istemiyorum. Dediğim gibi siz hangisini oynayacaksanız, hangi türü oynayacaksanız, hangi modu oynayacaksanız ona göre basmanız, ona göre almanız, ona göre artı basmanız daha iyi olacaktır. Ama neyse, genel olarak bu şekildeydi. Ama mesela şurada bir de son olarak şuna da bakayım. Güncel olarak gelenleri mesela buralarda nereye koymuşlar diye. Gördüğünüz gibi bunu S'e koymuşlar. Bunu A'ya koymuşlar. Bunu da B'ye koymuşlar. Bunu da bilmeniz iyi olacaktır diye burada söyleyeyim. Ama genel olarak bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Bir sonraki bölümde görüşürüz.